Ah ah.
Çok mu özledin o zamanları dede?
Çok kızım, çok. Keşke o günlere dönebilsek.
Dede bak şimdi sen bunu böyle tut, tamam mı? Tut. Ha baba, sana çok önemli bir şey soracağım.
Sor kızım.
Ya biliyor musun burası neresi? İyi bayramlar dede.
Ailece hayallerinizin gerçek olacağı bir bayram dileriz. Türk Telekom, sen yeter ki hayal et.